Temizlik, maske ve mesafe kurallarına riayet ederek bu mücadele
İçişleri Bakanlığı valiliklere kademeli normalleşme tedbirleri konulu genelge gönderdi. Genelgeye göre on yedi Mayıs Pazartesi saat beşten bir Haziran Salı günü saat beşe kadar kademeli normalleşme dönemi tedbirleri uygulanacak. Kademeli normalleşme dönemi için hem sokağa çıkma hem de işletmelerin açılış kapanış saatleri yeniden düzenlendi.
kısıtlamaların kademeli olarak kaldırılması planlarının gerisinde kalmamak için gayret gösteriyoruz.
Kademeli normalleşmeye göre sokağa çıkma kısıtlamaları hafta içi yirmi bir sıfır beş saatleri arasında, hafta sonu cuma günleri saat yirmi birden başlayıp cumartesi ve pazar günlerinin tamamını kapsayıp pazartesi saat beşte tamamlanacak şekilde devam edecek. altmış beş yaş ve üzerinden iki doz aşısını yaptırmış olanlarsa kısıtlamadan muaf olacak, aşı yaptırmayanlara ise sadece on on dört saatleri arasında sokağa çıkabilecek.
Derin nefes alıp verin lütfen.
Kısıtlama uygulanmayan sürelerde toplu ulaşım ve şehirler arası seyahate yarı kapasiteyle izin verilmesine, özel araçla seyahate ancak zorunlu hallerde izin verilmesine karar verildi. Yeme içme yerleri hafta içi yedi yirmi saatleri arasında gel al ve paket servis, yirmi yirmi dört saatleri arasında hizmet verecek. Berber ve kuaförlerin de hafta içi yedi yirmi arasında hizmet verebilecek. Tam kapanma döneminde faaliyetlerine ara verilen perakende ve hizmet sektöründeki işletmeler hafta içi yedi yirmi saatleri arasında, A V M'ler ise hafta içi on yirmi saatleri arasında açık kalabilecek.
Belirli aralıklarla yerleştirildi.
Pazar yerleri hafta içi günlerde yedi on dokuz saatleri arasında faaliyet gösterecek.
Kafede müşteriler sıcak çorba içmenin keyfini yaşadı.
Maskesi olmayanı asla yok. Satış yasak.
Sadece kreşler ve anaokullarının faaliyetlerine devam etmesine, S T K Meslek Kuruluşu Genel Kurul kısıtlamasının bir Haziran'a kadar uzatılması, evlendirme işlemlerinin nikah, nişan ve kına gibi etkinliklerin yapılmaması uygulamasına bir Haziran iki bin yirmi bir tarihine kadar devam edilmesi, konaklama tesislerinden yapılan ve ödemesi gerçekleştirilmiş rezervasyonu bulunan kişilerin şehirler arası seyahat ve sokağa çıkma kısıtlamalarından muaf olabilmeleri, kapalı alanlarında bulunan eğlence merkezlerinin kapalı tutulmasına karar verildi. Kademeli normalleşme döneminde gazino, taverna, birahane, nargile salonu, sinema, kahvehane, kıraathane, kafe, dernek lokali, çay bahçesi, internet kafe, elektronik oyun yerleri, bilardo salonları, halı saha, yüzme havuzu, spor salonları, hamam, sauna ve masaj salonları, luna park ve tematik parklar kapalı olacak. Çay ocakları sadece esnafa servis yapmak kaydıyla faaliyetlerine devam edebilecek.